Efendim, Gebze'nin güzelliklerini, yatırımlarını ve geleceğe dair projelerini konuşmak üzere Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz'ü ziyarete geldik. Kendisinden alacağız bu önemli bilgileri ama öncelikle kendisini sizler de tanıyın isteriz. Nasılsınız başkanım?
Sağ olun, teşekkür ederim. İlçemize hoş geldiniz. Zinnur Büyükgöz, bin dokuz yüz altmış dört Erzurum doğumluyum. kırk sekiz yıldır Gebze, Darıca bu bölgede yaşıyoruz. Ee, Yıldız Üniversitesi Şehir Planlama Bölümü mezunu. Tabii uzun yıllardır siyaset hayatının içerisinde yer almakla beraber özel sektörde de hizmet süremiz oldu. Kamu sektöründe değişik kamu kurum kuruluşlarında görevler yaptık. Anıtlar Kurulu Başkanlığı ve değişik kurumlarda e, kamu göreviyle beraber özel sektör çalışmalarımız oldu. otuz bir Mart seçimlerinden bu tarafa da milletimizin bize tevcih etmiş olduğu görevi ifa etmeye çalışıyoruz. Umarım insanlarımız için, Gebze'miz için, Kocaeli'miz için, ülkemiz ve insanlık için güzel hizmetler yapmak nasip olur.
Başkanım, dilerseniz ilk olarak Gebze'mizin güzelliklerinden bahsedelim. Neler var burada?
Gebze tabii dışarıdan bakıldığında insanların gecekondu kenti gibi algılanır ya da sanayinin başkenti olarak ifade edilir. Bu slogan kullanılır. Ancak biz seçimlerden hemen sonra bu sloganı gerçek yerine oturtmak için afişlerimizde, billboardlarımızda tarih ve turizm kenti Gebze diye bir billboard yapısı oluşturduk. Burada da evet, sanayi anlamında güçlü bir yapımız var fakat tarihimiz de var, kültürümüz de var. Burada Kartacalı Hannibal'ın mezarı burada, Osman Hamdi Bey'in evi müzesi burada, Çoban Mustafa Paşa Külliyesi gibi çok özgün bir eser burada, Ballıkayalar Tabiat Parkımız burada, Orhan Camii'miz, Eskihisar sahilimiz, bu ve buna benzer birçok turizm destinasyonu, hele hele şimdi e, şu anda proje çalışmaları sona yaklaşmış olup e, inşaat aşamasına geçilecek olan Hünkâr Çayırı, Fatih Sultan Mehmet'in otağını kurduğu, hatta e, vefat ettiği, zehirlenerek vefat ettiği yer olan Hünkâr Çayırı da bizim sınırlarımız içerisinde. Yakında da orada hem ülke ve uluslararası nitelikte turizm destinasyonuna hizmet verecek bir yapıya dönüştüreceğiz. Büyükşehir yatırımı olarak gerçekleşecek. Dolayısıyla bu yatırımlardan sonra Gebze'ye sadece ve sadece sanayinin başkenti denmesi haksızlık olur diye düşünüyoruz. Bu güzellikleri de insanımızla buluşturmuş olacağız. Biz daha sonra bunlarla alakalı lansman ve tanıtım programlarında icra edeceğiz.
Gerçekten de bizim de bilmediğimiz birçok tarihi güzelliklerle doluymuş Gebze ilçesi. Gerek yurt içinden gerek yurt dışından gelip buraları ziyaret edebilirler diyelim. E, projelerinize değinmek isterim. Siz geldikten sonra ne tür projelere imza attınız acaba başkanım?
Tabii e, Gebze e, sanayiyle anılan bir şehir. Ayrıca e, Gebze, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, gayri safi milli hasılasının yüzde on altı buçuğunu üreten bir şehir. Yine Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, ihracatının yüzde yirmi ikisini üreten bir ilçe özelliğinde bir şehir. İlçe olarak. Dolayısıyla diğer bir taraftan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kişi başına gayri safi milli hasılanın en yüksek olduğu yer. Bu denli ön planda vurucu e, nitelikleri var. Dolayısıyla günlük bizim yaşayan e, reel nüfusumuz, TÜİK nüfusumuz dört yüz elli bin civarında. E, ancak hareketli nüfusumuz bir milyona yaklaşıyor. Hı hı. Bu da buradaki hayatın çok aktif, çok yönlü ve çok e, değişkenlikler içerdiğini e, bize yaşatıyor. Dolayısıyla buradaki öncelikler e, sıralamasını yapmak durumundayız. Bazı ilçelerde, şehirlerde öncelikler parklardadır, sosyal tesislerdedir, bazılarında trafiktedir, ulaşımdadır. Şu anda bu biraz önce vurguladığım ulaşım sorunu nedeniyle Gebze'mizde bir numaralı sorun ulaşım sorunu. Dolayısıyla biz bu anlamda Büyükşehir Belediye'mizle master plan çalışmalarını tamamladık ve buna dönük zeminde uygulamaları da hayata geçirmeye başladık. Katlı otopark inşaatları devreye alındı seçimlerden bu tarafa. Keza yol yapım çalışmaları, kavşak, köprü, bu anlamda da çok büyük yatırımlar gerçekleştirmiş olduk. Ayrıca biz bununla beraber seçimlerde şöyle bir sloganla biz yola çıktık. Vatandaşımıza da bu yaklaşımı aktarmış olduk. Biz evet teknik hizmetleri yapacağız ama bu bizim zamanımızın yüzde yirmisini meşgul edecek. Çünkü en iyi bildiğimiz iş bizim belediyeciliğin teknik yönü. Fakat diğer taraftan biz e, sosyal belediyeciliği, gönül belediyeciliğini, yani yüzde seksen oranla da gönül belediyeciliğini ön plana çıkaracağız. Bunun hedefinde kimler var? Bunun hedefinde çocuklarımız var, gençlerimiz var, hanım kardeşlerimiz var ve yaşlılar var. Dolayısıyla biz burada gerçek anlamda bir sosyal belediyeciliği ve gönül belediyeciliğini e, hayata geçirmek için altyapı çalışmalarını başladık.
Biz mesela e, belediyemizin daha önce yapmış olduğu parklarda, çocuk parklarında genelde dört on iki yaş grubu çocuklar için parklar yapılırdı. Ancak şu andaki e, parklarımızın konseptini değiştirdik. E, on iki on sekiz yaş grubu çocuklara da, gençlere de hizmet eden parklar e, üretmeye başladık. Yani o parklarda o mahalleye hizmet edecek mini futbol sahaları, voleybol sahaları, basketbol sahaları o parklara kazandırmış olduk. Dolayısıyla formatını değiştik. on sekiz yaşına e, buluğ çağını tamamlayıp e, sorumluluk yaşını elde edinceye kadar olan süreçte onlara mutlaka aktivite alanları kazandırmak için biz e, teknik ve sosyal altyapıyı kazandırmış olacağız. Diğer taraftan biz sadece e, sportif amaçlı bir altyapı değil, eğitim amaçlıyla da e, bir altyapı hazırlığını başlattık. Bizim daha önce burada e, adliye binası olarak hizmet veren bir binayı devraldık belediyemize. Orayı şimdi e, tadilattan geçirerek sekiz bin metrekarelik e, büyük bir alanı gençlerimiz için kodlama sınıfları, e, çalışma atölyeleri, bilgisayar e, atölyeleri gibi farklı eğitim formasyonunda ya da e, sanayiye nitelikli, vasıflı iş gücü kazandırmak için meslek kursları şeklinde çalışmalar orada yürüteceğiz. Dolayısıyla biz eğitim yönüyle de gençlerimize, çocuklarımıza farklı farklı kapılar açmış olacağız. Daha sonrasında bizim burada yine askeriyenin önceden kullandığı kışla boşaltıldı. Orası da Gebze'mizin Millet Bahçesi olarak Ocak sonu veya Şubat sonuna kadar ihale işlemleri gerçekleşmiş olacak ve bölgemizde de bir Millet Parkı vatandaşımızla, insanımızla buluşmuş olacak. Bununla beraber biz şu anda farklı birkaç mahallemizde kapalı spor salonları inşaatlarımız devam ediyor. Yüzme havuzlarımız devam ediyor. Diğer taraftan trafik eğitim parkı çalışmamız var. Onun içerisinde sadece trafik eğitim parkı çalışmalarını yürütmeyeceğiz. Aynı zamanda deprem simülasyon merkezi kurmuş olacağız. Bu merkezin içerisinde de AFAD kurtarma ekiplerine dönük eğitimler de vermiş olacağız. Yani doğumdan ölüme kadar insan hayatının rol alabileceği, karşılaşabileceği bütün aktivitelerde sosyal ve teknik altyapıyı insanımıza kazandırmak için gayret ve çaba göstermeye ve bu doğrultuda da projeler hazırlamaya devam ediyoruz.
Şimdi bugüne kadar birçok başarılı projeye imza atmışsınız. Ben teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, sanayi sektörünü biraz değerlendirelim isterim başkanım. Ne durumda biraz öğrendik ama bundan sonraki süreçlerde planlarınız var mı bu yönde?
Şimdi tabii ki sanayi Konuşmamın başında da ifade ettim, Gebze sanayinin başkenti olarak e, anılır. Hı hı. Gebze bir ilçe ölçeğinde ama burada e, Gebze Teknik Üniversitesi var. TÜBİTAK burada, M A M burada, TÜSİDE burada, hı hı. Bilişim Vadisi burada. Ülkemizin gururu, medarı, iftiharı yerli otomotivin merkezi, Ar-Ge merkezi burada, TOGG. Dolayısıyla burası evet sanayisi güçlü, sanayinin başkenti ama aynı zamanda bilişim ve e, bilişimin de başkenti durumunda, bilişimde de öncü durumda. O yüzden biz e, billboardlardaki afişimizi bir yıl aradan tarih ve turizm kenti Gebze vurgusunu güçlendirdikten sonra şimdi gerçek tanımına oturtmaya başladık. O da bilişim ve sanayide öncü tarih ve turizm kenti tanımlamasını e, oturttuk. Dolayısıyla bilişimde de öncü durumdayız. Üniversitesiyle, TÜBİTAK'ıyla, TÜSİDE'siyle, T S S'siyle tüm devletin stratejik kurumları ilçemiz sınırları içerisinde, Gebze'nin sınırları içerisinde. Dolayısıyla burada Kocaeli ölçeği zaten kendi başına bir e, sanayi ölçeği ve e, teknik bir bilişim üssü olma ölçeği var. Ama Gebze özelinde de bu ayrıcalıklar var. Bu, şu an itibariyle dokuz tane aktif organize sanayi bölgesi var. Bu büyük bir iş gücünü barındırıyor. Gayri safi milli hasıladaki üretim payı, ihracattaki payı ama e, önde, fakat yerelde de tabii ki sorunlar taşıyor. Yani bir yerde üretim varsa, bir yerde erişim ve ulaşım varsa orada sorun olacaktır demektir. Dolayısıyla biz erişimin ve ulaşımın yaşanması gereken bir alandayız. E, burası Anadolu'ya açılan bir kapı. Dolayısıyla Sırat Köprüsü'nden geçmek gibi bir kavram var. Siz de Anadolu'ya hava yolu hariç Anadolu'ya, Asya'ya gitmek istiyorsanız Gebze'den geçmek zorundasınız. Dolayısıyla böyle bir e, stratejik ve jeopolitik bir alan üzerinde konumlanmış Gebze'de e, hareketliliğin e, hem zeminde hem de ticari amaçlı faaliyetlerde yoğun olduğu kaçınılmaz. Dolayısıyla bizim ulaşım altyapısıyla alakalı sorunlarımız, sanayi kaynaklı ulaşıma dayalı altyapı sorunlarımız e, maalesef e, bize en büyük uğraşı verdiriyor. Dolayısıyla bizim sanayinin e, düzenli olması bizi kısmen mutlu ediyor. Organize sanayi bölgelerinin varlığı, ama diğer taraftan da onların çevresini saran sorunları da çözmek için ayrı projeler gerçekleştiriyoruz. Sanayi e, tabii ki Bir ilçe için, bir şehir için bir veli nimettir. Ama onun da bir kısım külfetleri olacaktır. Onları da dengede tutmaya ve onları en asgaride tutmaya çalışıyoruz. Bunlar nedir? Çevre sorunları olabilir, hava kirliliği olabilir, gürültü kirliliği olabilir. Bu ve buna benzer birçok sorunlar kendiliğinden ortaya çıkar. Bunu da tolere etmek için sizin çok önceden stratejik kararlar alıp, çok önceden stratejik yapılanma kararları alıp ve onların doğru işlemesini takip etmeniz lazım. Aksi takdirde içinden çıkılması zor süreçlere maruz kalabilirsiniz.
Başkanım, dilerseniz pandemi dönemini de biraz ele alalım. Bu dönemde sizler neler yaptınız acaba?
Pandemi döneminde mesleki formasyonumuz nedeniyle bu tür olaylarda çok önceden algılamanın gerektiğini düşünürdüm. Aldığımız eğitim ve şeyde bunu gerektiriyordu. Biz pandeminin daha konuşulduğu günden itibaren resmi program ilan edilmeden ilçemizde hijyen çalışmalarına başladık. Yani birçok okulları, camileri, kamu kurum kuruluşlarını daha on bir Mart'tan önce biz dezenfekte çalışmalarını başlattık ve programı devreye koyduk. Hazırlığımızı yaptık ve nihayetinde de ilçe bazında bugüne kadar e, sağlık yönüyle e, dışarıda yaşanabilecek olumsuzluklara fırsat vermedik. Vatandaşımızın e, ihtiyaç duyduğu takdirde gıda ihtiyacını temin ettik. Hijyen koşullarda gerekli malzemeleri temin ettik. Diğer kamu kurum kuruluşlarımızın, yani ilçe sağlık müdürlüğümüzün, milli eğitimin, kaymakamlığın ihtiyaç duyduğu bütün lojistik hizmetleri biz kendilerine sağladık. Vefa destek gruplarında lojistik destekleri sağladık. Dolayısıyla ilçemizde bu anlamda herhangi bir aksilik yaşanmadı. Çünkü dediğim gibi çok önceden tedbirlerimizi aldık. Araç kiralamak gerekiyorsa önceden araç kiralama işlemlerimizi başlattık ve ilçe sağlığın yardım ekiplerinin yapması gereken yardımlarda kullanacakları araç gereç ve tüm personel istihdamını oluşturup onların hizmetine sunmuş olduk. Diğer taraftan biz pandemi sürecinde bir başka şeyi de ihmal etmedik. Teknik e, altyapı çalışmalarını da asla durdurmadık. Tam tersine bu zaman dilimini fırsata çevirdik. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde biz asfalt serim çalışmaları yaptık. Sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde tüm cadde ve sokakları suyla e, yıkayarak dezenfekte çalışmalarını yürüttük. Dolayısıyla trafiğin yokluğunu, trafiğin azlığını bu anlamda biz e, fırsata çevirdik. E, bunu ne işimize yaradı? Bakın, E, şimdi normal sivrisinek mücadelesiyle e, uğraşan belediyeler eğer bu mücadeleyi lavra döneminde gerçek anlamda yapmazlarsa üredikten sonra bu mücadele çok zorlaşır. Dolayısıyla e, önemli olan o lavra döneminde gerçek anlamda bir şey e, başarı sağlamaktır. Biz de bu anlamda Covid'in lavra dönemi olarak kabul edeceğimiz caddeler, sokaklar, ticari mekanlar, restoranlar buralarda daha fazla ürememesi için son derece zabıta ve emniyet müdürlüğü ile beraber çok sıkı denetimler sürdürdük. Pazar denetimlerini ihmal etmedik. Cadde, sokak ve toplu duraklardaki denetimleri azami derecede hassasiyetle yürüttük. Dolayısıyla burada günlük iki yüz bin insanın gelip gittiği bir mekan ve toplu çalışma e, zorunluluğun olduğu üç bine yakın sanayi kuruluşundan bahsediyoruz. Ve buralarda da toplu çalışma zorunluluğu olan mekanlar. Etkileşim şeyi çok yüksek ama buna rağmen e, ülke ortalamasının hiçbir zaman üzerine çıkmadık. Hele hele bazı dönemlerde ülke ortalamasının, e, İstanbul ortalamasının veya belli e, kentlerimizdeki ortalamanın çok da altında kaldık. Neden? Biraz önce ifade ettiğim gibi e, lavra döneminde, yani hastalığın ürememesi için gerekli denetim, kontrol, dış kontrol. Çünkü hasta e, oluştuktan sonra hastaneye gelmesi ve orada tedavi görmesi o sağlık çalışanlarımızın büyük bir mücadelesi ve başarısı. Ama önemli olan o hastaneye hastanın gelmemesidir. O gelmemenin mücadelesini de ben buradan tüm kamuoyuyla şunu ve tüm seyircilerimizle şunu paylaşmaktan geç, paylaşmadan geçemeyeceğim. Hı hı. Sağlık çalışanlarımız başımızın tacı. Onlara ne kadar minnetlerimizi aktarsak, şükranlarımızı aktarsak, teşekkürlerimizi aktarsak yetmez. Ölenlere rahmet diliyoruz ama ne olur bizim dışarıda mücadele veren belediye temizlikçisine, hijyen çalışmalarını yürüten veteriner çalışmalarımıza veya zabıtamıza o denetimleri yapıp e, hasta ürememesi için mücadele veren o kahramanlara da toplumumuzun teşekkür etmesi lazım. Yani burada biz hastayı üretip de hastaneye gönderdikten sonra belli bir kapasiteden sonra orada mücadele verilmesi son derece zor olur. Dolayısıyla bu dışarıdaki kahramanları da unutmamak lazım. Onları da e, yad etmek, hatırlamak lazım. Dolayısıyla biz e, bu anlamdaki mücadelemizden dolayı dediğim gibi günlük iki yüz bin çalışanın gelip gittiği böyle bir ilçede Gebze'de hiçbir zaman genel ortalamanın üzerine çıkmadık. Bu da bizim belediye olarak ortaya koymuş olduğumuz başarının bir başka göstergesidir diye düşünüyorum.
Başkanım, son sözlerinizi almak isterim. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve Gebze halkına?
Konuşmamız içerisinde belki yeterince vurgulamayı atladığımız eğitim konusu ve özellikle de hanım kardeşlerimize dönük faaliyetlerimizi ben vurgulamak istiyorum. Çocuklarımıza şöyle bakıyoruz. Çocuk gelmeli, bizim bilim sanat merkezlerimiz var, spor eğitim merkezlerimiz var. Orada çocuklar sporunu yaparken eğer istiyorsa anne de sporunu yapsın. Eğer istiyorsa anne sporu yapmak istemiyorsa ona el becerisi veya diğer beceri kazandıracak kurs imkanlarından yararlansın. Yani orada gelip sadece zamanını boşa harcayan bir anne, bekleyen bir anne değil, çocuğuyla beraber gelip çocuğunun spor veya eğitim desteği alacağı bir ortam, kendisinin de spor veya beceri veya mesleki anlamda takviye alacağı bir mekan niteliğinde tasarlıyoruz. Hayatı dolu dolu yaşayabilecekleri bir anlayış. Diğer taraftan eğitimle alakalı da biz çocuklarımıza bu bilim ve sanat merkezlerimiz var, açtık. Bilim sanat merkezlerimizde onlara çok farklı e, branşlarda hizmetler sunuyoruz. Biz P D R uzmanlarımızı okullara gönderiyoruz. E, İlkokul çağındaki çocukların e, kabiliyet testini yaptırtmaya çalışıyoruz. Yani bu çocuk hangi e, nitelikleri ortaya koyuyor? Bu çocuk iyi bir mühendis mi, iyi bir avukat mı, iyi bir sporcu mu, iyi bir müzisyen mi niteliğindeki tespiti yaparak e, okul e, müdürlüğüne bunları aktarmaya çalışıyoruz.
Yönlendirin.
Yani bu çocuğun kabiliyeti bu niteliktedir. Dolayısıyla ortaokulda, lisede veya üniversite hayallerinde bu çocuğun buna dönük ailesinin de bilgilendirmesini yaparak bu çocuğun kabiliyeti buna yatkın, bu anlamdaki çaba ve gayreti siz de dikkate alın diye e, tavsiyelerde bulunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz başkanım bu güzel bilgileri bizlerle paylaştığınız için. Başarılarınız daim olsun bu yolda.
Biz teşekkür ederiz. Sizi burada misafir etmekten de memnuniyet duyarız.
O memnuniyet bizlere ait. Evet efendim, bugün sizlere Gebze Belediye Başkanı Zünnur Büyükgöz'ün yanından seslendik. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.